Şimdi tekrar yurdumuza dönüyoruz efendim. Türk Kızılayı 147 yaşında. Kuruluş yıl dönümünü kutlayan kurum Ramazan hazırlıklarını sürdüren bağışçılarını unutmadı. Kızılay Genel Müdürü Mehmet Güllüoğlu teşekkür ziyareti için Kanal A'ya konuk oldu.
Bizim kıymetli bağışçılarımızdan olan Kanal A'yı ziyarete geldik.
Kuruluşunun 147. yılını kutlayan Türk Kızılayı bağışçılarıyla bir araya geldi. Kanal A televizyonu da ziyaretler çerçevesindeki duraklardan biriydi.
Kızılay onları insani yardım olarak.
Termikel Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kaya, Kanal A Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kaya ve Kanal A Genel Yayın Yönetmeni Alper Tan, Türk Kızılayı Genel Müdürü Mehmet Güllüoğlu'nu ağırladı.
Ve Kızılay bağışçıları sayesinde bu faaliyetlerini yürütüyor. O yüzden buradan bütün bağışçılarımızı, hem kan bağışçılarımızı hem nakdi hem ayni bağışçılarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Termikel, 4 ay önce Suriyeli Türkmenlerin yardım çığlığına kulak vermiş, Kızılay aracılığıyla bir tır dolusu yardım göndermişti.
İçerisinde fırınlar var. Bizim tam boy fırın dediğimiz ocaklar var. Mini fırınlar var. Yani bir ailenin aile olarak yaşarken yemek ihtiyacını yemek yapmak için kullanabileceği cihazlardan verdik. Onun yanında buzdolapları var.
Türk Kızılayı 26 Haziran Cuma günü bağışçılarını İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde toplayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılacağı bir törenle bağışçılarını plaketle onurlandıracak. Bağışçılarının desteğiyle dünyaya yardım ulaştıran Türk Kızılayı 100 yıl önce de Çanakkale Savaşları'nda Mehmetçiğin yanındaydı. Türk Kızılayı'nın bu kutlu yürüyüşü Kızılay maden sularına etiketlendi.
147 yıllık Kızılay için 100 sene önce 1915'te yine Çanakkale'de de biz oradaydık. Orada askerlerimizin yanındaydık, Mehmetçiğin yanındaydık ve ona özel bir ürün çıkarmıştık. Biz oradaydık diye.